Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar on sekiz, on dokuz, yirmi yedi, otuz iki, otuz dört, artı üç. Bilen bir kişi oldu. Bakın bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Bu sistemden de oynamış olsaydınız yine dört. Ve bu sistemden de yine oynamış olsaydınız yine dört. Şimdi gelelim bizim kaçırdığımız rakamlara bakın. otuz dört sayısını gördüğünüz gibi bilmişik. yirmi altı yazdık, yirmi yedi bakın bir rakamda. on yedi yazdık, on dokuz çıkmış iki rakamda. on altı yazdık, on sekiz çıkmış iki rakamda bakın. Çok yakın olarak gördüğünüz gibi dört artı biri kaçırmışık bakın. iki yazmışık, üç çıkmış gördüğünüz gibi. Çok yakın olarak dört artı bir kaçmış oluyor gördüğünüz gibi. Burada da iki artı biri çok yakın kaçırmışık. on dokuzu ve otuz dördü bilmişik. Artı dört yazmışık. Artı üç çıkmış. Burada da gördüğünüz gibi iki artı biri çok yakın kaçırmışık. Gelelim buraya bakın. on yedi yazdık. on sekiz çıkmış bakın. Bir rakamda. yirmi sekiz yazdık. yirmi yedi çıktı. otuz bir yazdık. otuz iki çıktı. Bir rakamda gördüğünüz gibi. Burada da çok yakın üç kaçmış. Burada gördüğünüz gibi dört artı bir çok yakın olarak kaçmış gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksanı tutmuş. Alttaki yüzde yüzü tutmuş. Birinci sayıya altı ve üç rakam yazmayın demiştik. sekiz rakam çıkmış. İkinci rakama da üç ve bir rakam yazmayın demiştik. dokuz rakam çıkmış. Üçüncü sıraya da sıfır ve altı ile rakam yazmayın demiştik. yirmi yedi çıkmış. altı veya altı veya üç ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam çıkmış. Son rakama da üç ile rakam yazmayın demiştik. otuz dört çıkmış. Ve artısını üç yazmayın demiştik. Bu denk gelmiş. Bu üç yine şüpheliydi çünkü. Burada çünkü denk geliyor gördüğünüz bakın. Şifrenin sate içinde bu da sate gördüğünüz gibi. Şifrenin içindeymiş üç gördüğünüz gibi. Genellikle biz ne diyoruz size? Şifrenin içinde illaki burada oluyor. Ya böyle çapraz denk geliyor ya da bunların içinden illaki artı çıkıyor demiştik. Keşke burada üç koymuş olsaydık. Koymuş olsaydık burada. Sadece üç tane tahmin yaptık. Yani beş tahmin yapmadık. beş tahmin yapıyorduk. üç tane tahmin yaptık. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada bu sayının hem çözümlüğüne hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları da göstereceğiz. Ve çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. yedi, yedi daha on dört, dört daha on sekiz. yedi, yedi daha on dört, gördüğünüz gibi. dört daha on sekiz böylemesine denk gelmiş gördüğünüz gibi. on sekiz sayısı. Gelelim burada on dokuz rakamına. on üç, altı daha on dokuz. on üç, altı daha on dokuz. yirmiden de bir çık yine on dokuz. Böyle bile on dokuz denk geliyor bakın. on dokuz sate yazmışım ben. Gelelim burada, burada yirmi yedi rakamına. yirmi üç, dört daha yirmi yedi.
yirmi üç burada gördüğünüz gibi. dört daha yirmi yedi. Bakın böyle uzun çapraz. Bu şekilde denk gelmiş. yirmi ile de yirmi yedi şeyi toplasanız bile yine yirmi yedi yapıyor bakın. yirmi yedi sayısını gösterelim bakın. yirmi üç, dört daha yirmi yedi bakın buradan çakıyor. yirmi üç, dört daha yirmi yedi böyle çakıyor bakın. yirmi yedi daha yirmi yedi buradan da çakıyor. yirmi altı, bir daha yirmi yedi buradan da çakıyor. Gördüğünüz gibi geçen haftaki hep rakamlarını çıkartmışlar. yirmi yedi daha yirmi yedi buradan bile çakıyor yirmi yedi rakamı. Gelelim burada otuz dört rakamına. yirmi yedi, yedi daha otuz dört. yirmi yedi burada gördüğünüz gibi. yedi daha otuz dört. Gördüğünüz gibi bu şekilde denk gelmiş. Gelelim artı kısmına. Artı kısmı da gördüğünüz gibi üç denk gelmiş. altıdan da üç çıksanız yine üç kalıyor. dörtten de bir çıksanız yine üç kalıyor. yediden de dört çıksanız yine üç kalıyor bakın. Buradan bile çakıyor gördüğünüz gibi. Artı üç. Biz bile gördüğünüz gibi çok yakın kaçırmışık burada iki artı biri. Burada bir de gördüğünüz gibi dört artı biri bile gördüğünüz gibi çok yakın kaçırmış. Bakın bir rakamda, bir rakamda, iki rakamda, iki rakamda gördüğünüz gibi. Burayı da satabilmiş gördüğünüz gibi. dört artı biri çok yakın kaçmış. Şimdi bu numaraların dört beş tanesi tam on numaradan alınmış geçen hafta. Bakın şimdi size onu gösterelim. Böyle bir şike. Evet arkadaşlar. Pazartesi çekilmiş olan on numara bakın. on sekizi, on dokuzu, yirmi yediyi ve otuz dördü bakın üçü de artı olarak kullanmışlar. beş tane sayıyı on numaranın içinden almışlar bakın. on sekizi, on dokuzu, yirmi yedi, otuz dördü, üçü de. beş tane rakam on numaradan. Gördüğünüz gibi pazartesi çekilmiş olan on numaradan. Böyle bir hile işte gördüğünüz gibi. beş tane top sanki tesadüf denk gelmiş sanki öyle. Bakın böyle bu kadar şike işte gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim formüze. Evet arkadaşlar, yeni formülde de çıkardığımız sayılar bir, on üç, on dört, yirmi dört, yirmi sekiz, artı dört, beş, on altı, on dokuz, yirmi bir, otuz üç, artı iki, yedi, on dört, yirmi yedi, otuz, otuz iki ve artı bir olarak çıkardık. üç tane yaptık. Diyelim ki örneğin siz de bir sistemden yapacaksanız nasıl yapacağınıza dair bir tane örnek göstereceğiz. Önce artı kısımlarını söyleyelim. yedi, sekiz, beş, iki, altı, dört, on, bir. Gördüğünüz gibi artı buradan üç buradan denk gelmişti gördüğünüz. Bakın bu sıra bir gelebilir veya sekiz gelebilir. Veya on sekizden sekiz çıktı on gelebilir. Veya beş, iki bakın bu artıları bu şekil koyun. Veya beş, iki daha yedi.
Bakın bu şekil bile yapın yani. sekiz veya bir daha dokuz. Veya sekizden bir çıktı yedi veya beş iki daha yedi satı. Böyle de denk geliyor bakın. Artıları bu kısımda da böyle de yazabilirsiniz bakın. iki, beş, sekiz, bir veya diyelim ki sekizden bir çıktı ve yediyi sata yazıyoruz. sekiz, bir daha dokuz veya. Veya on sekizden sekiz. on sekizden sekiz çıktı on. Bak artılar bunlar çıkabilir. Çünkü biz böyle türlü şey yapmaya çalışıyoruz yani. Arkadaşlar da hep bu türlü şey yapıyoruz. Artılar buradan genellikle çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan İlla ki ya burası artı oluyor, ya burası oluyor, ya burası oluyor, ya burası. Veya böyle mesela çapraz çıkma şeklinde artı denk geliyor yani. Şimdi gelelim bizim yaptığımızın bir tanesini örnek göstereceğiz. Bakın bir sayısını buradan aldık. on üç sayısında da on altıdan üç böylemesine çapraz çıkma şekli yaptık. Gelelim on dört sayısına. on altıdan iki çıktım ben, on dört sayısını bu şekilde getirdik. Gelelim yirmi dört rakamına. on dokuz, beş daha yirmi dört. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada yirmi sekiz rakamına. yirmi sekiz rakamına denk getirdik. Bakın yirmi sekiz rakamını şu şekilde denk getirdik. on altı, üç daha on dokuz, on dokuz, on dokuz daha yirmi sekiz. Bu şekil üç toplama şekli yaptık. Artı dörde gelince de beşten bir çıktık dört. Bu şekil. Bakın artıları bir, sekiz, beş, iki de yazabilirsiniz. Artı dördü bu şekil denk getirdik. İşte siz de bir sistemden oynayacaksanız nasıl oynayacağınıza dair bir tane yine örnek sunmaya çalışalım. Bakın diyelim ki bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştu demek. Örneğin ben bu beş rakamını yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan onluktan bir tane. ondan on dokuza kadar bir sayı. Örneğin on altı sayısını ikinci sıraya yazsam olur mu? Olur. Gördüğünüz gibi yazmayın şekli geçen hafta tam yüzde yüzü sadece artı denk gelmişti. Geleceksin buradan yirmiden yirmi sekize kadar geçerli. Bir daha yirmiden itibaren var. yirmi sekize kadar bir sayı. Örnek verelim on sekiz, iki daha yirmi. yirmiyi yazabilir miyim ben? Üçüncü sıraya yazabilirsin. Geleceksin buradan yirmi birlikten yirmi dokuza kadar. yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz. yirmi dokuzu yazabilir miyim? Yazabilirsin. Geleceksin buradan otuzluktan. Örneğin otuz dörtten iki çıktın otuz iki. otuz iki yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Artıya gelince bakın artıyı bir, sekiz, beş, iki bunları herhangi bir birini yazabilirsiniz. Veya on sekizden sekiz çıktığında on yazabilir miyim? Bak, bakacaksınız buraya on yazabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar şu anda bir bile şüpheli. Biz burada yazmayın şekli on bir bile yazmışık. Yani biz onu da hatırlatmış olalım. Yani birli rakam yine de yazmanızı öneririz yani. Şu anda belki yanlış çıkabilir yani çünkü bakın birli rakam buradaki şifredeki sayılar genellikle tuttuğu için biz size uyarıyoruz yani. Yine biri veya on biri de yine kullanmanızı öneririz yani. on altıdan beş çıkınca on bir buradan bile denk geliyor. Yine de on bir veya biri yine kullanın. Ve dediğimiz gibi buradaki hem sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Genellikle gördüğünüz gibi çapraz toplama şekli denk geliyor. Bazen üçlü toplama şekli bile denk gelebiliyor. Genellikle böyle uzun çapraz toplama şekilleri de yapın. Böyle çıkma şekilleri de yapın. Ve Cuma günü olan on numara çekilişindeki olan numaraları bakın otuz dörde kadar olan çıkan numaraları örnek olarak gösterelim. on numarada diyelim ki Cuma günü çekildikten sonra diyelim ki otuz dörde kadar olan sayılardan diyelim ki ne çıkmışsa oradaki rakamları yine oynayarak şey yapın ve aradaki boşlukları da doldurun. Arada diyelim ki boşluklar ne yoksa onları da doldurarak yapın. Ve aynı dört tane sayısını bile beş tane sayısını bakın beş tane sayısını aynı vermiş. Artı üç olarak verdi gördüğünüz gibi. on sekizi, on dokuzu, yirmi yediyi, otuz dördü, dört tane top buradan artı olarak da üçü de saydığımızda beş tane topu gördüğünüz gibi on numaranın içinden almış. Her şey on numaranın içinde bitiyor. Genellikle hep on numaranın içindeki sayıları ve ara boşluklarını bazen de oluyor ki gördüğünüz gibi beş tane sayı bile on numaranın içinden alıyorlar. Yani her şey on numaranın içinde bağlı. Bakın bunu da hatırlatmış olalım. on numaranın içindeki boşlukları, boşlukları da oynayın. Cuma günü çekildikten sonra diyelim ki şans topunu pazar günü oynayacaksanız on numara çekildikten sonra aradaki olan boşluk rakamları da oynayın. Diyelim ki örneğin boşluk rakamlar ne demek? on altı yok bakın. on yedi yok demek. Burada diyelim ki örneğin dört yok. iki yok. Diyelim ki burada yirmi üç, yirmi dört var. yirmi beş yok. Bakın yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz var. otuz yok. Örneğin otuz bir, otuz iki yok. Bakın ara boşluğundakini almış. Sadece otuz iki rakamı ara boşluğundakini almış. Diğer satı dört tane rakamı satı almış gördüğünüz gibi bakın. on sekizi, on dokuzu, yirmi yediyi ve otuz dördü almış gördüğünüz gibi. Sadece ara boşluğundaki otuz ikiyi almış. Bir de gördüğünüz gibi bakın bunları da aynı çıkartmış gene. Artı üçü çıkartmış buradan gördüğünüz gibi. on sekiz, on dokuzu aynı koymuş. yirmi yedi ve otuz dört gördüğünüz gibi. on sekiz, on dokuz, yirmi yedi, otuz dördü buradan almış. Artı üçü de buradan kullanmış gördüğünüz gibi. Yani bu topların gördüğünüz gibi tesadüf olmadığını gösteren bir zaten projeydi bizim, bizim yaptığımızda. O bile yine sorunu çözüyor arkadaşlar. Şu anda bile onu yapmadık yani. Bugün çünkü iki tane çekiliş var. Çılgın sayısal lotoda olduğu için onu şey yapmadık. Biraz o biraz zamanımızı alıyor onu yapmak çabukça. Zamanımızı aldığı için. Ama o yine geçen haftanın pat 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 şifresini çıkartıyor yani. Hiçbir kaçış yolu yok yani.
Onun hiçbir kaçışı yolu yok. Yani ne yapsa yapsın geçen haftanın şifresini çıkarıyor. Yani şimdi bile diyelim ki bu çekişten sonra diyelim ki şeyinde sekiz, dokuz, yedi, iki, dört ve artı üç bile geçen haftanın şifresi çıkıyor. Bizim gayretimiz tabii ki ileriki haftaya şeylerini bulmak. Bu yaptığımız problem şikenin yapıldığını gösteren bir proje bizim yaptığımız. Hani ileriki haftaya son rakamlar ne çıkacağını değil yani. O geçen haftanın şifresi çıkıyor yani o sayılarla bağlantılı olduğunu. Yani bu sayıların da o sayılarla bağlantılı olduğunu gösteren bir proje. Dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki bakın buradaki hem sistem türlerine göre yapın ve bizim yazdığımız rakamların üzerinden de yine değiştirerek oynayın. Çünkü bunu Milli Piyango gördüğünde bu rakamları ne yapıyor? Bunu kenara alıyor, hemen ayıklıyor yani. İki tanesini çıkartıyor. Diğer rakamları hep ikişer birer alt birer üst gibi çıkarttırıyor. Çünkü bu oynadığımız rakamların hepsini takip ediyor. Bunu sizlere hatırlatmış olalım. Ve genellikle on numaranın içindeki sayıları oynayın. Ara boşluklarını oynayın ve içindeki sayıları da aynı sayıları koyarak da oynayın. Tabi otuz dörde kadar olan sayıya kadar tabii ki. Onu da hatırlatmış olalım. Ve dediğimiz gibi buradaki yazmayın şeklinde sadece burada diyelim ki örneğin bakın on bir ve yedi denk geliyor mu bakacağız. beş, iki daha yedi. Buradan da denk geliyor. sekizden bir çıktı yedi. Örneğin bu artıları yine de kullanın yani. Yazmayın şeklinde denk geliyor ama bunları da yine de kullanmanızı öneririz yani. yedi, on biri yine de yazın veya biri. Bu şekilde arkadaşlar. Ve pazar günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.